Selam.
Hoş geldin.
Yalnızsın. Yani gerçi böyle zor zamanlarda insanın yanında kimse kalmıyor.
Yalnız kalmak istedim. Yoksa Bülent...
Yok, ben aslında özel asistanından bahsediyordum. Yani dün herkesin içindeyken çok hevesli görünüyordu da.
Dedim ya, yalnız kalmak istedim.
Anlıyorum seni. Sinancığım, yani ben artık kimse üzülmesin, sen de bu borç meselesini daha fazla kafana takma diyorum. Ben kapatayım borcunuzu. Canın ne kadarını tekabül ediyorsa sen de beni restorana ortak edersin.
Benim bir ortağım var zaten.
Ya Bülent değil mi? Yani Sinan Allah aşkına bütün bu yaşadıklarınızdan biraz da o sorumlu değil mi?
Ceyda, herkes hata yapar.
İşte tamam, ben sana bunun da garantisini veriyorum. Bu işleri de üstüme alırım. Kafan hiçbir şeye takılmaz. Mutfağa girersin, yemeğini yaparsın. Ne özel bir asistana ne de sürekli arkasını toplaman gereken bir ortağa ihtiyacın kalmaz. Hem üstünden büyük büyük kalkar hem de restoranın kurtulur Sinan.
Güzel teklif.
Ne diyorsun peki?
Aslında benim gibi bir şef için hayal gibi bir teklif diyebilirim. Hem sadece yemeklerimle, mutfağımla ilgileneceğim. Hem de diğer bütün işler tıkır tıkır işleyecek, öyle mi?
Aynen. Göreceksin bak, inan sana bunu sağlayacağım. Sen yeter ki kabul et.
Çok sağ ol ama kabul edemem Ceyda.
Neden?
Çünkü özel asistanımdan da, ortağımdan da, arada aksayan işlerimden de çok memnunum. Ceyda, ben bu işi onlarla seviyorum.
Yani Sinan, sadece 5 günün var. Bence bu teklifi bu kadar kolay reddetme, olur mu?
Ben o parayı bulacağım Ceyda. Yine de teklifin için teşekkürler. Sağ olasın kardeşim. Bekir amca bak, yoksa anlarım. Hiç de darılmam. Berkan inan çok sıkıştım. Yani ama bak en kısa zamanda ödeyeceğim.
Abi inan daha yeni ev taksitine girdik. Yoksa seni asla kırmam. Biliyorsun.
Geç kaldın.
Dünyanın en zor işini yaptım abi.
Neymiş abi o?
Sabaha kadar kimden borç isterim diye düşündüm.
Ama senin çevren geniştir. Yok bir şey.
Tanıdık çok. Ama borç isteyebileceğim sen hariç 3 kişi sayabildim.
İstedin mi?
İstemedim abi. Resmen öldüm. Ya yemin ederim ter boşaldı üstümden ya. Bir de bu insanlar en sevdiklerim, düşünsene.
Verdiler mi bari bir şey?
Bende bu kadar var. Gerekirse köyde bir arsa var ama 3-5 güne satılır mı bilmem.
Sağ ol ustam. Bu da yeter.
Sen de sağ ol. Sen bana babanın yadigarısın oğlum.
En fazla 5.000 verebilirim Sinan. Ama istersen patrondan bir miktar daha.
Canın sağ olsun Berkan. Olanı versen yeter.
Abi inan ki daha yeni ev taksisine girdik. Yoksa biliyorsun seni asla kırmam.
Al. 8 küsür bir şey var burada.
Benden bu kadar bile çıkmadı. 20 yıldır konuşmadığım akrabaları bile aradım ama. Şimdi benim bankadaki hesapta biraz para var. Önce bankayı kredi için bir zorlayacağım. Oldu oldu, olmadı parayı çekeceğim artık.
Sen onları kovala. Ben de arabayı satayım.
Arabayı mı satacağım?
E oğlum silkeleneceğiz dedik ya. Ne varsa çıkartacağım elimden.
Ben de geleceğim seninle.
Al işte. Pardon ama senin ne işin var orada?
Ay sen şimdi araba falan satamazsın. Böyle cool cool duracağım diye ilk fiyata verir gelirsin.
Doğru söylüyorsun Sinan. Beraber gidin abi, hakikaten beraber gidin.
İyi, yürü hadi.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.